Efendim merhabalar. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhabalar. Tabii ki önce mağazamıza hoş geldiniz diyorum ben size. İsmim Miyase Aytemir, Kırşehir'de ev tekstili mağazasının sahibiyim.
Efendim çok güzel tekstil ürünlerinizi görüyoruz. Bununla birlikte yaz sezonunun açılmasıyla birlikte bayanlar ve erkekler çeyiz hazırlığına başladılar.
Evet.
Çeyiz hazırlığında e, vatandaşlar neye dikkat etmeli? Havlu, nevresim, perde seçerken en çok nelere dikkat ediyor? Siz neler öneriyorsunuz? Bunlardan bahseder misiniz?
Tabii ki. Şimdi bizde e, konsept bir mağaza olduğu için birçok ürünü aynı anda aynı yerde temin edebiliyorlar. E, ürünleri seçerken birinci olması gereken husus kalite, ikincisi ekonomik olması. Ki hem kaliteli hem ekonomik ürünler satıyoruz. Ekonomik ürünler derken e, ürünlerimizin yüzde doksanı markadır. Türkiye'nin, dünyanın bildiği markalardır ve garantili ürünlerdir. Müşterilerimiz bizden herhangi bir ürün aldığında o ürünün kaliteli olduğunu da biliyorlar, garantili olduğunu da biliyorlar. Atıyorum X markanın ürününü satıyoruz biz. E, o ürün kesinlikle solma, çekme veya deforme olduğunda koşulsuz iade alıyoruz. E böyle olunca da müşterilerimiz çok rahatlıkla alışveriş yapabiliyorlar. Nelere dikkat ediyor sorusunu sordunuz. Ben şimdi onun cevabını vereyim. Ne hazırlıklar yapıyor diyorsunuz, onun da cevabını vereyim. Bir perde seçerken evin hangi odasına seçecekse ona göre hazırlık yapmalı. Evin e, evine daha önceden seçtiği mobilya ve halıya göre değerlendirebiliriz. Mimari yapısına göre değerlendirebiliriz. Bir nevresim seçerken de tabii ki onların zevkleri çok önemli. Zevklerini ön planda alıyoruz. Daha sonra da pamuklu olup olmadığına dikkat edebilirler. Biz nevresimli kumaşlarımız var. Nevresimli kumaşlarımızda kişi özel dikiyoruz. Yani verdikleri ölçülere göre ürün hazırlayabiliyoruz. Arkamızda gördüğümüz standınızda istediğiniz deseni seçip diktirtebilirsiniz. Bir üst katımızda perde grubumuz var. Yine aynı şekilde perde grubumuzda da storunu, fonunu, tülünü, rustiğini, jalüzisini ne isterse kendi tercihi doğrultusunda çalışabiliriz.